Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Fatih. Yeni bir KingShot videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni serimizin başlangıcı olan videoyu çekiyorum. Her şey sıfırdan serimize bugün itibariyle başlıyoruz. Birinci sunucuda başlayacağımızı söylemiştik. Birazdan sizlerle beraber burada birinci sunucuya giriş sağlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar burada bizler hiç para yatırmadan oynamaya çalışacağız ve olabildiğince karakterimizi geliştirmeye çalışacağız sizlerle birlikte. Kısa kısa kesitler alarak sizleri de çok fazla sıkmadan bu süreçle alakalı bir seri planlamıştım. Bunu yapacağım. Sizler de serimizin başlangıç videosu adına bu videoya ben sizlerden rekor bir beğeni bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Beni desteklemek adına da kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi sizlerle birlikte şuradan birinci sunucumuza giriş yapalım arkadaşlar. Ekranımızın dolmasını bekliyoruz. Evet, hikaye kısımları başladı arkadaşlar. Oyunun başlangıcında bu hikayeleri sizler izleyebilirsiniz. Hemen şuradan şehir merkezimizi açarak başlayalım. Arkadaşlar bu serimizde ben olabildiğince bütün yaptığımız şeyleri gün gün sizlere aktarmaya çalışacağım. Şu anda sunucumuz daha yeni açıldı. Türkiye saatiyle şu anda gece 1 ve bu videoyu sizlere hazırlayabilmek için şu anda oyunu oynuyorum. Hemen şuradaki askerleri öldürerek başlayalım. Sizler de arkadaşlar sunucu içerisinde benimle beraber oynamak istiyorsanız bana oyun içerisinden veya Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Burada olabildiğince bir Türk topluluğundan klan oluşturmaya çalışacağım. Oynayan Türk arkadaşlarım bana dediğim gibi buradan ulaşabilirler. Yine oyun içerisinde birazdan hesabımızın adını normal kanalımızın adı şeklinde yapacağız. YT KingShot TR şeklinde. Onun da bilgisini vereyim. Şimdilik burada ben sizlerle beraber bir giriş yapmak istedim. Ben bu hikaye kısımlarını atlayayım arkadaşlar. Sizleri de daha fazla sıkmamak adına. Birazdan tekrardan videoya gireceğim. Tekrardan selamlar dostlarım. Şimdi oyunumuza giriş yaptığımızdan itibaren yaklaşık bir 15-20 dakika kadar oldu. Ben bu süreç zarfında şehir merkezimizi 5. seviyeye kadar getirdim. Şimdi sağ üstten gördüğünüz üzere biz burada elmaslarımızı harcamamaya çalışacağız. Olabildiğince sadece etkinliklerde kullanmaya çalışacağız.
Keza bununla beraber hızlandırıcılarımız ve kahraman parçacıklarımızı da bizler elimizden geldiğince burada sadece etkinliklerde kullanmaya çalışacağız. Şimdi ilk başta bizler şuraya odaklanmalıyız. Şuradaki günlerde vermiş olduğu görevleri tamamlamaya odaklanmalıyız ki buradan çenko parçalarını biriktirelim ve yeni bir kahramanımız açılsın. Başlangıç seviyesinde zaten bizde sadece iki tane karakter oluyor. Birisi Hogwarts, diğeri ise şuradan göreceğiniz üzere Queen. Bu kahramanlar başlangıçta bizler için bayağı iyi oluyor. Yani zaten onlarla ilerliyoruz. Bu ilerleme doğrultusunda bizler hızlı bir şekilde gelişmeye çalışacağız. Hatta şuradan bir ücretsiz şeyimizi de alalım, anahtarımızı. Bunun dışında şuradaki 7 günlük giriş görevlerini alacağız ve Jabel kahramanımız devreye girecek arkadaşlar. Jabel mitik bir kahraman, sarı renkli bir kahraman. Bizim oyunun yaklaşık yeni 3 seviyelerine kadar işimize yarayacaktır. Bu zaten ücretsiz olarak geliştirilebilir bir kahraman olduğundan bunu geliştirmekte de herhangi bir problem yaşamayacağız. Şimdi oyuna zaten bahsetmiş olduğum üzere bir paket satın alımı gerçekleştirmeyi düşünmüyorum. Fakat videodaki gelişimlerimiz ve oyun içerisinde çok fazla geri kalmamamak adına arkadaşlar, şurada bizlerin şu an daha gelmemiş ama inşaatçı ve aynen şu an gelmiş, pardon özür dilerim. İnşaat sırası paketi ve intikal paketini almayı düşünüyorum sadece. Bu ikisini alarak ben buradaki gelişimlerimi olabildiğince daha düzenli ve stabil şekilde ilerletmeye çalışacağım. Çünkü bunlar önemli paketler arkadaşlar. Başlangıçta bizler ikinci bir inşaat yapmak istediğimiz zaman her ikinci inşaat sırası için bizlerden ekstradan, hatta mesela göstereyim şöyle size, 2 günlüğü için 1000 elmas istiyor. Bizim için bu elmaslar çok kıymetli olacak. Çünkü etkinliklerde bunları kullanacağız. Bunun için ben buradaki iki paketi almayı düşünüyorum. Birazdan intikal paketi de devreye girdiği zaman oyunda ikisini de alacağım. O şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Ben şimdi buradaki şehir merkezimizin süresinin bitmesini bekleyeceğim. Daha sonrasında geliştirmelerime devam edeceğim. Şimdiden teşekkür ederim sizlere de videoyu izleyip beğendiğiniz için. Şimdi burada ben şehrimi geliştirmeye devam edeyim arkadaşlar. Gireceğim konular olursa zaten girip sizlere bilgiler vereceğim. Kışlamızı açtık ve ilk asker geliştirmemizi yapıyoruz şu anda. Bununla beraber ittifakı da açtık arkadaşlar. Şu anda bizler bir güçlü bir aktif bir ittifaka katılmaya çalışacağız. Bakalım.
Mesela şu ittifakın üye sayısı fazla. Şuradan bakalım daha fazla olan var mı? Şu an için yok. Şu ittifaka katılıyoruz arkadaşlar. Şuradaki bizler yardımları alabilmek için hemen buradan yardımları da yapalım. Arkadaşlarımızın da şehirleri hızlı hızlı gelişsin. Bir yandan görevleri tamamlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi şey kısmı açıldı burada. Dünya kısmından keşif kısmı açıldı arkadaşlar. Bu keşif kısmındaki görevleri de yapacağım. Ben yine gücümü ilerletmeye devam edeceğim. Yine ekstradan yeni bir gelişim olursa sizlere bilgi vermek için tekrardan videoya gireceğim arkadaşlar. Tekrardan selamlar dostlar. Biraz önce daha doğrusu buradaki ücretsiz olan anahtarları çevirirken Çenko kahramanı çıktı şansımıza. Bu bizim sıfırdan serimizde başlangıçtaki gelişimimiz için oldukça iyi oldu. Şu an girmiş olduğumuz klan da oyundaki başlangıç için en güzel klan. Arkadaşlarımız balina olmak için şu anda bayağı yatırım yapıyorlar. Hatta şu anda yeni sunucumuzdaki en güçlü arkadaş da bizim klanımızda. Ben bir yandan buradan bilgi görevlerini yapıyorum. Onun dışında şurada Queen kahramanımızı bir yıldıza kadar getirdik. Diğer kahramanlarımızın seviyelerini de olabildiğince yükseltmeye çalışıyoruz. Şöyle sizlerin de gördüğü üzere. Şimdi benim burada inşaat sırası ve intikal sırası paketlerim açıldı. Şimdi sizlerle birlikte buradaki bu paketleri hemen şöyle satın alalım arkadaşlar. Çünkü bunlar dediğim gibi başlangıç için bizlere çokça önem arz ediyor. Alacağım sadece bu iki paket var, bilginiz olsun. Bunun dışında herhangi bir paket satın alımı gerçekleştirmeyeceğim. Hemen şuradan şunu da satın alalım. Evet arkadaşlar, burada intikal paketi ve inşaatçı paketlerimizi aktif hale getirdik. Şuradan ilk satın alma bonusu olan Helga'yı da alıyoruz arkadaşlar. Bu da başlangıçtaki gelişimimiz için bizlere fayda sağlayacak. Şurada doldurma paketleri falan açıldı. Şu anda bunlarla bir işimiz yok. Şuradan ödülümüzü de alalım. Arkadaşlar ben hemen tekrardan hızlı hızlı gelişimime devam edeyim. Asker üretmeye çalışıyorum elimden geldiğince hızlı bir şekilde. Ayrıyeten şuradaki alttaki görevleri de biriktirerek, yani yaparak kaynak toplamaya çalışıyorum ki bir an evvel şehir merkezimizi daha yüksek seviyelere getirelim. Birinci önceliğimiz zaten şehir merkezimiz ve kışlalarımız olacak. Şu anda hepsi açılmadı ama şehir merkezimizi geliştirdikçe diğerleri de açılacaktır. Bilginiz olsun. Şimdilik videoya yine burada ara verelim. Onun dışında gelişmeler oldukça ben sizlere aktarmaya devam edeceğim.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi gün bir için elimizden geldiğince geliştirmelerimizi, işte erken giriş yapmaya vesaire çalıştık. Burada kahramanlarımızı elimizden geldiğince yine yükselttik. Sadece görmüş olduğunuz üzere iki tane paket satın aldık. Birisi Helga paketi, özür dilerim, birisi inşaat paketi, birisi intikal paketi. Bunun dışında herhangi bir paket satın alımı gerçekleştirmeyeceğiz arkadaşlar ve bu şekilde bizler gelişmeye devam edeceğiz. Bunun dışında yarın için zaten buradaki görevleri yapacağız. Buradaki görevler dahilinde bizler geliştirmemizi sağlayacağız. Yarın için zaten herhangi bir etkinlik yok. Yine ben tekrardan video kaydı alıp sizlere gelişim sürecimizle alakalı bilgileri aktaracağım. Üçüncü gün Bozkır İmtihanı etkinliği var. Bu etkinliğe katılarak Diana kahramanını da elde edeceğiz. Bu şekilde sizlere bilgileri vermiş olayım. Biraz önce de belirtmiş olduğum üzere sunucumuzdaki kimliğimiz bu ve sunucumuzdaki ismimiz bu. Benimle beraber oynamak isteyen arkadaşlarım olursa oyun içerisinden ve Instagram'dan benimle iletişime geçebilir. Beraber gelişiriz sizlerle beraber. Hem birbirimize destek oluruz hem arkadaşlık ederiz. Sizlere de bu şekilde bilgiyi vermiş olayım arkadaşlar. Yarın tekrardan görüşürüz. Size selamlar dostlar. Bugün Her Şey Sıfırdan serimizde sunucumuzun ikinci günündeyiz. Bu sunucumuzun ikinci gününe girmemize nazaran yapmış olduğumuz gelişimleri ve buradaki güç artışımızı sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere gücümüz yaklaşık 1 milyona ulaştı. Burada bizler neler yaptık, nelerimizi geliştirdik. Bunlarla alakalı bilgiler vereceğim şimdi sizlere. Öncelikle 7 günlük giriş etkinliğinden ikinci günde gelen Jabel kahramanımızın 10 adet parçacığını aldık ve buradan Jabel kahramanımızı geliştirdik. Bir yıldıza kadar getirdik. Diğer mor ve mavi kahramanlarımızda da ayrıyeten yıldızlarında geliştirme işlemlerini sağladık. Bu geliştirme işlemlerindeki parçacıkları aslında normal şartlarda etkinlikler için biriktirmemiz lazım. Fakat sunucu başlangıçlarında çok zayıf kalmamak için ve işte haritadaki bazı yaratıkları öldürüp bu bilgi görevlerini tamamlayabilmemiz için burada biraz güçlendirmemiz gerekli. O yüzden buradaki güçlendirmeleri bu şekilde yaptık. Bunun dışında fetih kısmında arkadaşlar 128. seviyeye kadar gelmiş bulunuyoruz. Hani biraz daha ilerletebilirdim fakat şu an burada videoya girdiğim için 128. kısma kadar geldik. Onun dışında arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz elmasımız video girişindeki tutardan biraz daha düşük. Bunun sebebi binalarımızı geliştirirken bizlerden oyun başlangıcında kaynak istiyor. Fakat kaynak bulmamız başlangıç seviyelerinde biraz zor ve toplayıcılık için de yeterince askerimiz olmadığından şuradan mağaza kısmına gelip VIP'den buradaki korumalı kaynaklar zaten indirimli olduklarından kaynaklı bunları aldım ve bu şekilde bunları kullandım.
Bununla birlikte şehir merkezimizi arkadaşlar 10. seviyeye kadar geliştirdik. Ben bununla beraber şehir merkezimizle beraber burada işte okçuluk, ahır ve şeyimizi, kışlamızı da neredeyse kaleyle aynı seviyede tutmaya çalıştım. Şu anda elçilik binamız da genişliyor. Elçilik binamız geliştikten sonra kalemizi 11. seviyeye basacağız ve bu şekilde geliştirmemize devam edeceğiz. Akademi kısmındaki gelişimlerimize gelirsek arkadaşlar şuradan bir intikal sıramız daha oldu. Almış olduğumuz intikal paketiyle birlikte şu an bizim toplamda 3 tane intikal sıramız var arkadaşlar. Bu 3 tane intikal sıramızla bizler olabildiğince kaynaklara göndereceğiz ve şuradaki kaynak buff'ını açacağız arkadaşlar. 600 elmas karşılığında bunu göstereyim sizlere. Bunu günlük olarak açacağız ki arkadaşlar kaynakları hızlı hızlı toplayalım. Bu sayede kesinlikle binaları geliştirirken kaynak sıkıntısı çekmeyelim. Elmaslarımızı az önce yaptığım gibi kaynakları almak için kullanmayalım. Bunun dışında bilgi görevlerini arkadaşlar ilerletmeye çalışıyorum olabildiğince. Çünkü buradan gelen hızlandırıcılar ve kaynaklar bizim için önemli. Bunu da elimden geldiğince ileri seviyede tutmaya çalışıyorum. Çünkü şuradan gelen ayrıyeten dayanıklık ödüllerini biriktiriyorum. Bunlar için etkinlikler geldiği zaman bu dayanıklık içeriklerini ayrıyeten kullanacağız. Şu anda gördüğünüz üzere 65 tane var. Bunu da sizlere bu şekilde göstermiş olalım. Büyüme yolunda da bazı içeriklerimizi zaten ilerletmeye devam ediyoruz. Burada şehir merkezimiz işte isyancı birliklerini fethetme gibi içerikleri elimden geldiğince ilerletiyorum ki buradaki kahraman parçacığı ödüllerini de alayım ve bu şekilde buradaki kahramanlarımı da rahatlıkla geliştirebileyim. Şu an için verebileceğim bilgiler bunlar arkadaşlar. Gene ikinci gün içerisinde gelişimler sağladıkça ben sizlere bilgiler aktarmaya devam edeceğim. Bilginiz olsun. Şu an için videoyu burada keselim. Şimdi arkadaşlar gelişme sürecimiz devam etmekte. Ben süreçle alakalı sizlere bir bilgi vermek mahiyetinde tekrardan videoya giriyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere gücümüz 1.357.000'e kadar ulaştı. Bizler burada olabildiğince hızlandırmalarımızı, elmaslarımızı kullanmadan ilerletmeye çalışıyoruz. Bunları etkinlikler için saklamaya çalışıyoruz. Kaynak durumumuz şu anda 3 milyon ekmeğimiz, 2.4 milyon odunumuz, 1.2 milyon taşımız var. Biraz da demirimiz var arkadaşlar 1.8 milyon şeklinde. Kesinlikle şu anda arkadaşlar sürekli asker üretiyorum ve askerleri ürettikçe şurada kaynak hızlandırmam boşa gitmesin diye sürekli olarak buradan işte odun toplamaya gönderiyorum. Çünkü başlangıç seviyelerinde arkadaşlar özellikle oduna ihtiyacımız oluyor.
Bu da sizler için bir ön bilgi olmuş olur. Yani sizler kaynak toplamaya gönderdiğiniz zaman mümkün olduğunca odun toplamaya yollayın başlangıç seviyelerinde. Daha sonrasında diğer kaynaklara eşit dağıldığında sizler farklı kaynaklar içinde askerleri toplamaya gönderirsiniz. Fetih kısmında ise şu an 147. aşamadayız arkadaşlar. Burada 510.000 gücü olanı yenemedim. Şu anda 147. aşamada bu şekilde kaldı. Onun dışında bilgi görevlerini ilerletiyorum gene. Şurada sürekli yenilenmesini bekliyorum arkadaşlar. Oradan gelen parçacıklar benim için şu anda önemli. Burada kahramanlarımı geliştirmem için. Kahramanlarımı şu an için belli bir seviyeye getirdim. Şu anlık beni idare ediyorlar arkadaşlar. Bu idare etme durumunda hani biraz artık şuradaki kahraman parçalarından biriktirmeye başlamak istiyorum. Çünkü yakında şeflerin salonu etkinliği gelecek. Bir 3-4 gün kadar sonra muhtemelen gelecek. Şu an sunucunun ikinci günü bu arada. 3-4 gün sonrasında bu şeflerin salonu geldiğinde oradaki o günlük ödülleri almak için kullanacağız. Zaten sıralamaya oynamak gibi bir şeyimiz olmayacak kesinlikle. Hani bu zaten mümkün olmayacak. Bu yüzden biz oradan sadece günlük ödülleri alabilmek için şeyleri biriktirmeye çalışacağız. Bunun dışında şu anda VIP seviyemiz 2. Ben yeterince elmas birikimine erişirsem arkadaşlar buradan VIP seviyemi 4'e çıkarıp aktif hale getireceğim. Çünkü VIP seviyemi 4'e çıkardığım zaman şuradaki inşaat hızı bonusunu alacağım %10. Bu gene şehrimizi geliştirirken arkadaşlar bizlerin oldukça işine yarayacaktır. Akademi kısmına geldiğimiz zaman da arkadaşlar akademide şurada inşaat hızlandırmaları, araştırma hızlandırmaları, kamp genişletme ve eğitim hızlandırmaları, bunların tamamını fullleyerek gittim. Sol taraftaki işte koğuş genişletme, pansuman vesaire bunlara girmedim arkadaşlar. Şu an için en azından. Şu an bunların bir önemi yok. Çünkü bu başlangıç seviyesindeki şu altın oldukça az olduğundan ve biz paket almadığımız için bize yeterli gelmeyebilir. O yüzden bunu idareli ve dikkatli kullanmaya çalışıyorum. Ekonomi kısmında da arkadaşlar zaten görüyorsunuz. Sadece toplayıcılıkları fullledim. Mesela üretimleri falan sadece bir seviye yapıp bıraktım. Yine burada mesela akademi seviyemi geliştirdikçe toplayıcılık araştırmalarımı fulllemeye devam edeceğim. Çünkü toplayıcılığım ne kadar hızlı olursa askerim o kadar çabuk gider, çabuk gelir. Bu şekilde ben hızlı hızlı kaynak toplarım ve hiçbir şekilde kaynak sıkıntısı çekmem binaları geliştirirken. Savaş kısmında da arkadaşlar yüksek seviyeli kaynak toplama kısımlarına askerim yeterli gelmediğinden şuradaki alay genişletme araştırmasını yapabilmek için biraz geliştirdim. Aslında bunu yani epey bir süre geliştirmeyi düşünmüyordum. En azından bu işte bazı savaş etkinlikleri var. Onlar gelene kadar buraya çok fazla girmeyi düşünmüyordum ama dediğim gibi yeterli gelmediğinden şuradaki alay genişletmeyi aktif hale getirmek için orada savaş kısmında araştırmalar yaptık.
Bunun dışında arkadaşlar klanımız gelişmeye devam ediyor. Yabancı bir klandayım arkadaşlar. Şimdi başlangıç seviyelerinde şimdi çok fazla şey alamadık. Randıman alamadık. Şöyle randıman alamadık. Biz dünya genelindeki sohbete çok fazla yazdım ben hani Türk arkadaşımız var mı diye. Kimseyi bulamayınca bu klanda kalmaya devam ettim ben de. Hem de bu klanda olabildiğince fazla yabancı oyuncu olduğundan gördüğünüz gibi sürekli yatırım yapıyorlar. Ve bu yatırımlar doğrultusunda burada bir sürü sandık içeriği alıyoruz. Bunlar bize hızlandırıcı, işte kahramanlarımız için XP olarak oldukça fayda sağlıyor. Bu yüzden şu anlık bu klanda kalmaya devam edeceğim. Sizler bu sunucu dahilinde zaten ben videonun içerisine şeyi eklemiş olacağım bu süreç zarfında. Kimlik bilgilerini, hesabımızın kimlik bilgilerini eklemiş olacağım. Eğer benimle beraber oynamak isterseniz bu mevcut klana gelebilirsiniz ya da zaten burada herhangi bir klana da gelsiniz. Biz her halükarda sohbet ediyoruz. Çünkü zaten burada mesela görüyorsunuz sizlerin iyi dileklerini ileten arkadaşlarıma ben çok teşekkür ederim. Burada bir sürü arkadaşımız bizlere mesaj attılar bu yeni sunucu başlangıcında seri için. Bunun için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim desteğiniz için. Sizler de benimle beraber oynamak isterseniz bu sunucuda gelişmeye sizleri de davet ediyorum. Bunun dışında zaten paketlerde başka paket almadık arkadaşlar. Şöyle günlük paketler falan geliyor. Aslında bir yandan Saul'u almak istiyorum. Çünkü oradaki inşaat maliyetini düşürme yeteneğinden kaynaklı ama serimize aykırı olmaması adına Saul kahramanına Çarkıfelek gelene kadar bekleyeceğim. Yani Çarkıfelek gelince Saul kahramanını elde edebileceğiz sayede o şekilde olacak. Sonrasında zaten Zoe falan gelecek. Arkadaşlar binalarda da şimdi şu yan taraftaki işte demir madeni, taş ocağı, ne bileyim odun fabrikası, değirmen, bunları bakın barınak marınak bunların hiçbirini geliştirmiyorum arkadaşlar. Bunların hiçbiriyle bir işimiz yok bizim. Yani buradaki üretim kısmı oyunun aslında hikaye kısmı arkadaşlar. Üretimden bize kaynak gelmez. Kaynakları sadece toplayıcılıkla kazanırız. Ayı avında kazanırız. Bir de yağmayla kazanırız. Ama yağma için de şu an çok erken çünkü şeyimiz yok arkadaşlar. Askerimiz yok. Askerimiz olmadığı için bir tane bile asker çok kıymetli. Bu yüzden ben yağmaya göndererek askerlerimi kesinlikle kaybedemem. Mesela görüyorsunuz daha 20.000 tane askerim var. 3 tane yeri anca toplayabiliyorum. Yani bundan dolayı ben kesinlikle askerlerimi yağmaya göndermeyeceğim uzun bir süre boyunca. Bunun dışında klan durumumuza bakalım arkadaşlar. Şuradan güç kısmına bakalım. Burada balinalarımız var arkadaşlar. Şu an sunucunun ikinci günü olmasına rağmen 7 milyon güce, 5 milyon güce erişen arkadaşlar var. VIP 8'lerini aktif eden arkadaşlar var. Yani bu klanda olabildiğince fazla ödül ve etkinliğe ambargo koyacağız gibi görünüyor. Zaten şu anda sunucunun birinci klanı arkadaşlar. Bunun dışında başka verebileceğim bilgi var mı diye bakayım.
Kışlalarımızı vesaire hepsini yüksek seviyede tutuyorum. Görüyorsunuz akademiyi yüksek. Hepsi arkadaşlar kale seviyemle aynı gidiyor. Kaleyi zaten hepsini fullledikten sonra kaleye basıyorum. Bu şekilde ilerleterek kale seviyemi hem maksimum seviyede tutuyorum hem de buradaki kışlalarımı vesaire hepsini maksimum seviyeye getiriyorum. Bu sayede arkadaşlar her zaman şöyle en maksimum askerleri üretmiş oluyorum. Geldikçe üretiyorum. Geldikçe üretiyorum zaten. Sirkülasyonu bu şekilde sağlıyorum. Onun dışında bakıyorum başka sizlere verebileceğim bir bilgi var mı arkadaşlar? Kahraman konusuna değindim zaten. Şuradan şeyleri falan, anahtarları falan ben normalde kullanıyordum. Şimdi artık yavaş yavaş biriktirmeye çalışacağım. Çünkü sunucunun muhtemelen yaklaşık böyle 25. gününde falan bu Gordon'un bir ziyafet etkinliği var. Bu gelecek bizim sunucumuza. Öyle tahmin ediyorum. Onun için o anahtarları falan da biriktirmeye yavaştan başlayacağım. Çok gerekmediği sürece, yani çok ihtiyacımız olmadığı sürece işte buradaki kahraman parçalarına vesaire bunları da biriktireceğim ki o etkinlikte de olabildiğince yüksek puanlar elde edebilelim. Oradan genel mitik kahraman parçaları alacağız. Sunucunun gen 2 zamanları geldiği zaman orada şeyler falan var. Marlin falan var arkadaşlar. Marlin için onlar gerekli. Marlin'i geliştirebilmemiz için oradaki genel mitik kahraman parçalarını alacağız zaten. Arkadaşlar süreçle alakalı verebileceğim bilgiler şu an için bunlar. Onun dışında şeyleri yapmaya devam ediyoruz zaten. Saldırıları vesaire şurada bilgi görevlerini yapmaya devam ediyoruz. Gücümüzü geliştirmeye devam ediyoruz. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Ben videomuzun hemen sizlere ulaşması adına ve eğer oynamak isterseniz benimle bir an evvel bilginiz olması dahilinde bu videoyu burada bitirip sizlere sunayım. Sizler videomuza beğeni atıp bu yeni serimizin başlangıcı adına ben rekor beğeni bekliyorum sizlerden. Bir like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sunucumuzun 3. gününde ikinci videomuzla beraber başlangıcı yapacağım. Bu şekilde sizlere paylaşacağım. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.